Evet, merhabalar dostlar. Herkese Bolu'dan hayırlı akşamlar. Kürşat aynen kardeşim. Yol kilit. Tünel heyelan varmış. Biz tünele gelmeden kaldık. Aslında arkadaş bana dört divanı geçtim haber verdi. 2 dakika önce haber verseydi çekip kenara yatacaktım aşağı. Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Otobüstekiler de kahve keyfi yapıyorlar. Tabii. Vallahi tünelin geçen sene miydi? Yine bu sene miydi? Buradan Ankara yönünden İstanbul yönüne giderken tünelin çıkışından üstte heyelan olduydu. Yolu kapattıydı bir ara yine. Muhtemelen yine geri taraflarda tesis de yok. Bir tane tesis vardı. Orası da tıklım tıklım doluydu. Giremedik.
Kürşat, benim birader diyor ki bir daha diye senin diye arabana binmem diye. Arabana ne zaman binsem diye ya önümü kesiyorlar diye ya diye bana diye değişik değişik hareketler yapıyorlar diye. Niye ne oldu dedim buna. İzmit'te diye önüme diye dörtlü yakıyor diye öl sallı birisi diye. Yavaş değiller önümde diye beni geçiyorlar diye bir şeyler ediyorlar bana diye. Gaz basayım diye onlar da peşime <laughs> geliyorlar. Adamı niye korkuttunuz la? Bir daha diye senin arabana kesinlikle binmem diye. Aynı bir kere daha Bolu'ya doğru giderken önce ben gittim oraya. Önce onu yükleyecek normalde, pardon önce ben diyor. Önce onu yükleyecektik. O geri döneceğiydi. Dedim hani gitsin 3-4 saat uyusun tekrar geri döner diye. Ben de arabayı yüklemiş oldum bu sefer. Dedim ona sen benim arabayla git de ben senin arabayla geleyim sonradan. Onu gönderdim benim arabayla, ben onun arabasıyla daha geç çıktım. Aynı yerden sabaha gelirim oraya dedim. Önce senin arabayı boşaltırız, sonra benim arabayı boşaltırız dedim. Sen de uykun uyumuş olursun. Öyle yaptıydık. Bugün de siz denk gelmişsiniz. <laughs> Bir daha değil senin arabaya diye bilmem diye adam ya. Ne zaman arabana binsem diye beni diye yolda rahatsız ediyorlar diye. Bayağı da bir şey yapmışsınız herhalde. Beraber gitmişsiniz herhalde. Turan Sarıgöl, hoş geldin usta. Arkadaşlar yazılar küçük. Vallahi okuyamıyorum, kusura bakmayın. Şeyi de yan çeviremedim. Telefonun ekranı da dönmedi ya. Dik çekim yapıyoruz. Uğraştım uğraştım. İlk hatta yayını açtım. Tekrar kapattım yapayım diye. Bayağı gitmişsiniz la. Adamı beni diye sıkıştırdılar diye ya. Gelmiş. Al şu arabanı diye bir daha diye bilmem senin arabana diye.
Soner Sucu, Hakan Köse, Suha, Turan Sarıgöl. <laughs> Aynen. Bu yol bayağı tıkalı bu akşam. Biraz eziyet çekeceğiz bu yolda anlaşılıyor. İçeriden niye buhar yaptı la bu cam şimdi? Bir kahve suyu kaynatalım dedik, içeriği buhar yaptı. Şimdi mi Kürşat? Ya bazı bölgelerde var da buralara da yağmış gerçi. Demek ki Bolu'ya biraz daha fazla. Kamyoncu dayım da emniyet şeridinden fake atayım millete. Görüyor musun? Taksicilere kızdı adam en sonunda. Adam en sonunda taksicilere kızdı. O da fake atıyor. Yağmur ya Türkiye geneli çoğu yer yağıyor ya. Turan Sarıgöl. He, eyvallah eyvallah. Ya aynen. Arkadaşlar iyi orada. İlgileniyorlar da yani. İkramlık mikramlık da veriyorlar. Yüzleri güleç yani. Ha ama bazen uykusuz oldukları zaman denk gelirseniz bu adamlar niye gülmeyi demek. <laughs> Eyvallah Ümmü Hanım, hoş geldin. Ya orası öyle aynen. Bartın sel altında şu an diyor. Geçmiş olsun Burhan Usta. Bu dayımlar rahat edemediler arabanın içinde ya.
Kaan Bilgin aynı trafikten selamlar demiş. Eyvallah kardeş. Sağ olasın. Teşekkürler. Sen de mi burada takıldın? Kaan. Siz de mi burada takıldınız daha doğrusu diyelim. Ya ben buraya normalde takılmazdım da. 2 dakika önce haber vereydi arkadaş bana. Tam onu gördüm. Tesise girmişti. Geçtim. Dedi abi böyle böyle bir durum varmış. Dedim geçtik, yapacak bir şey yok. Aşağıki tesiste dururum dedim ama orası da tıklım tıklım ağzına kadar doluydu. Ya işte durmaya bir yer de yok burada. Aksi gibi duramayacağımız yerler buralar. Eyvallah, teşekkürler Kaan. Sana da kazası belası yollar kardeşim. Ya bu ne trafik derken demin aslında şeyden baktım, haritadan baktım, böyle bir yoğunluk yoktu. Sadece Bolu tünele yaklaşırken bir yoğunluk vardı. Bir anda oldu bu ya. Doldu geldi ne olduysa. Ya da Google mu bize yanlış gösterdi? Kürşat, işler ha gördüğün gibi böyle yavaş ilerliyor kardeş. Allah böyle arabayı çekecek bir yer olsa var ya, çekip yatacağım hemen. Hiç uğraşmayacağım da. Yok. Soner, benim emeklilik işi daha var ya. Emekli olsan ne olacak ya? 7500 lira maaş. 7500 lira maaşla ne yapacaksın ya?
Ya Bolu tünelden sonrası açılır da. Bolu tüneli geçene kadar böyle. Ya Turan Usta şükür, şükür edelim, şükür etmeyelim demiyoruz da. Şimdi bakıldığı zaman şu son zamlardan sonra, yarından sonra da göreceğiz bir de. O da var. Daha bu gece de zamlar var. KDV zamları var, bilmem neler var yarına. Yani 7500 lira eridi gitti. Hiçbir anlamı kalmadı. Emekliler için. Emekli olsan ne olacak? En kötü evin kirası olmuş 3 lira, 4 lira. Bizim bölgelerde mesela. Adam 4 lira ev kirası verecek bir emekli. Çalışanı yok, edeni yok. Kürşat 7500 liralar o şey gerçek maaş 7500 liraya yükseltilen maaşlar devlet tarafından destekli maaşlar. Normal ana maaşları 5000, 5500 civarı olduğu için yapılan zam 7500 lirayı geçmediği için yine 7500 lira alacak o kişiler. Yani zamın onlara bir etkisi yok. 7000 civarı emekli maaşı olanlar zamdan pay alabilir. Uykum geldi lan. Arabayı çekip de bir yere yatabilsek bari.
Ey gidi Karadeniz, doldu da taşamayı. Etmeyelim sevdalık, edenler yaşamayı. Ulan Soner yok kardeş yok. Arabayı çekecek bir yer bulayım, yatacağım aşağı çoktan da. Yok yer yok yer. Geçen akşam gelirken gene aynı oldu. Şeyde Kürşat, senin dediğim akşam işte geç çıktığım akşam. Biraderi <laughs> sıkıştırdığın akşam. Bu gece de gelirken şeyde dört divanda kaza vardı. Otobüsle tır birbirine girmişti. Aşağı yukarı bir saatte orada bekledik. Bolu'da yine sıkıntı vardı yolda. Yarım saat 45 dakika orada bekledik. İki turdur benim işler rast yani.
Eyvallah Hüseyin Usta. Allah'a şükür. İzmit'in 100 miydi? La 100 değildir, 90'dır 90. Adama takıyı da mı bozdurdunuz la hep? Aynen 90'dır <laughs> Çetin Usta. <laughs> Kürşat adama ne ettiniz la? Engin Alkan aleykümselam ustam. Kusura bakma yazılar ince göremiyorum ki. Bir de yola dikkat ediyorum ya. Birisi sağdan soldan gelip girmesin arabanın kıyısına köşesine diye. Bak emniyet şeridinden gidiyor şimdi. Bak şimdi bak. Geldi girecek oraya şimdi. Gel. Bak şimdi. Aynısını o da yapıyor bak şimdi. Bundan sonra Ümmü Hanım bana diyor ki sen diye dua ediyorsun millete çok diye. E gel de dua etme bunlara şimdi. Bak görüyorsunuz bak işte yaptıklarına bak. Yani yaptıkları bu terbiyesizliğin önünde giden başka bir şey değil yani. Hah, hah. Vurdun mu? Benim arkadaki tırcı sıkıştırdı onu. Arkadaki tırcı sıkıştırdı onu. Herkes Engin Usta İstanbul'a gidiş yönü. Bayağı da sıkıntı var yolda yani. Burayı geçene kadar bir saati bulur bu. Nereden girdik bilmiyorum ki ya. Dağlar dağladı bizi, gören ağladı bizi. Yağmur başladı yağmur, derde bağladı bizi. Arkadaşlar sakıncalı mesaj yazıyorsunuz ya. Onu yazan kimse hangi arkadaşımızsa bak 3 tane mesaj incelemede diye buraya mesaj geliyor. İncelemede diye mesaj geliyor. O yüzden yazdığın mesaj gelmiyor kardeş. İncelenip ondan sonra oraya aktarıyorlar. Hani kendi kendine de zahmet verme yani. Sakıncalı mesaj yazıyorlar. <laughs> Kürşat, sigaraya da zam gelmiş, Allah'tan içmiyorsun ya. Ben de içmiyorum yani. Hiç sıkıntı yok. Babama da bıraktırdım ben. Benim biradere bıraktıramıyor bir tek. Birader de bırakırsa tamam bizim iş. <laughs> Tatilciler değil kardeşim ya. Bu normalde bu yol akıcı da. Hani bu şekilde sıkışıklık olmaz. Ama dediğim gibi tünelde heyelan varmış herhalde. Onun temizliğini yapıyordular. Asiye Özkan, Asiye Hanım hoş geldin. Teşekkürler. Hüseyin Atalay, kaptan nerelerde? Kaptan Bolu'larda şu anda. Mehmet Şen, tünel kapalı gözüküyor. Navigasyonda şu an demiş. Aynen aynen. Ki tünele daha çok var. Perişan olduk bu akşam. Mustafa Delice, Talat ve Mustafa seni izliyoruz demiş iş yerinde. Eyvallah Mustafa kardeşim. Talat ve Mustafa kardeşim. Sizlere de selamlar, saygılar. Bir de resim atmış idi. Gerçi televizyondan çekip de atmıştı herhalde ama.
Vaylar bize, vay bize, hani ner? Vaylar bize, vay bize, hani ya çaylar bize. Vay anasını ya, vay anasını ya. Oradaki tesise girelim. Burası da küçük bir yer. Burası da zaten tıklım tıklım ağzına kadar doludur. Buraya da girecek hiçbir yer yoktur yani. Ali Ercan, aleykümselam. Vay anasını ya, vay anasını ya. Şimdi Hendek'tiydim ben ya.